Buraya mı geçiyor?
Halk neredesiniz orada?
Dur abicim, dur abicim.
Nasılsın? Ne var yok bakayım?
Muhittin abisinin Teğmen'in babası.
Geldin.
Ziraat Odası Başkanı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Abi nasılsın, iyi misin?
Hürmetler Sayın Vekilim, nasılsınız efendim?
Muhtarım, Allah razı olsun. Sen de Allah razı olsun.
Yüksel kardeşim. Siz özellikle görmeye geldim.
Takip edebiliyoruz. Biz depremde değiliz şu an. İş yerimiz, üç iş yerimiz.
Teşekkür ederim size.
Onun için uğraşıyoruz inşallah.
Allah razı olsun.
Çabalıyoruz.
Çabalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Buradan da gideceğiz öbür tarafa doğru.
Allah razı olsun.
Süleyman Bey'le de görüştük inşallah. Bugün de mesajlaştık. Dur bakalım.
Sağ olun.
Bir bağlanabilirsek şimdi kalabalıkta bağlanacağız.
Tamam
İnşallah.
Tamam mı?
O zaman çağırın da otursunlar arkadaşlar.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Bu adamla da tokaş başkanım. Bu kalp göz açık.
Öyle mi? İyi misin? Allah iyi ol, Allah iyi ol.
Başkanım şöyle hanımdır, babası.
Cümleten selamünaleyküm. Geldik. Allah'ın izniyle Sarız'da tüm Türkiye'de olduğu gibi
Bir sessiz olalım arkadaşlar ya. Bir sessiz olalım.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi etkilenen bölgelerimizden bir tanesi. Sağ olsun hem belediye başkanımız Baki Bayrak olsun, ilçe başkanımız Nurullah Başkan olsun, il başkanımız Adnan Başkanım olsun. Çalışıyorlar, çabalıyorlar bu konuda. Sarız'la ilgili afet bölgesi Konusunu çözebilmek adına biz de gerekli girişimleri yapıyoruz. Allah izin verirse bu konuda Sarız'ımıza faydalı olmak istiyoruz. Çünkü burası bizim. Bütün ilçelerimiz bizim. Ayrı konu ama Sarız bizim için kıymetli, önemli. Bunun da farkındayız. Bu yaraları hep birlikte sarmak istiyoruz. Bunu başarabilmek için de hep beraber topyekun olarak hareket etmek zorundayız. Bunun da farkındayız. Devletimiz büyüktür. Allah devletimize zeval vermesin. Biz böyle düşünüyoruz. Gittiğimiz deprem bölgelerinde de tabii ki gördüğümüz tablolar, inanın sizler de gitmişsinizdir, görmüşsünüzdür, televizyonlardan takip ediyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir afet. Ben buna küçük kıyamet diyorum. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Allah'ın dediği olur her şeyden önce. Biz buna inanıyoruz. Biz ölümden korkan insanlar değiliz. Ama tedbir de almak mecburiyetindeyiz. Bunun da farkındayız. Onun için de bugün Sarız'ımızı ziyaret etmek istedik. Gelmek istedik buraya. Onun dışında zaten görüşüyoruz. Geçen 2 gün önce zannedersem ya da 3 gün önce tam hatırlamıyorum. Süleyman Soylu Beyefendi ile de görüştük. O da acele etmeyin ben gereğini yapacağım dedi. Bugün sabah da görüştük. Hepinize selamları var. Eğer müsait olursa birazdan da arayacağız kendisini. Müsaitliğini sordum. Onlar da tabii ki bir krizi yönetiyorlar. Kolay değil. Yerle yeksan olmuş 15 milyon vatandaşımızı etkileyen bir afet söz konusu. Yaraları hep birlikte sarabilmek adına onlar da gece gündüz demeden bugün depremin zannedersem 17-18. günü. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Ama biz Sarız'ımızın yanındayız, öyle bilin. Ne gerekiyorsa da yapacağız. Benim dünden bugüne almış olduğum notlar da var. Özellikle köylerimizde ihtiyaçlar varmış. Bunları da biliyoruz. Bugün işte ilçe başkanımız, belediye başkanımız, il başkanımızın önderliğinde bunları konuşacağız, notlarımızı alacağız ve ne eksikse buraya yağdıracağız. Ben özellikle şahsıma söylüyorum. Ne gerekiyorsa Sarız'a, köylerine ne gerekiyorsa göndereceğiz. Kimin ne talebi varsa yazsın arkadaşlarımız. İl teşkilatımız olarak, şahıslarımız olarak bunu hep birlikte yapacağız. Bugün paylaşma günü. Bugün hep birlikte bu yaraları sarma adına beraber olacağız. Gayret gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii ki diğer yerleri gördükten sonra bizim buralara da şükretmemiz gerekiyor. Allah'a şükürler olsun. Yıpranan yerler, sıkıntılı olan yerler, hasar alan yerler, küçük, hafif, orta hasarlı yerlerimiz var mı? Var, evet. Ama önce enkaz altında vatandaşlarımız varken, kardeşlerimiz, abilerimiz varken öncelik onlarındır diye düşünüyorum. Acele etmeden bu yaraları hep birlikte saracağız.
Ben burada bizi bu şekilde karşıladığınız için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sohbet edebiliriz başkanım. Buyurun.
Ayağınıza sağlık başkanım. Sarız adına çok teşekkür ediyorum. İlk gün deprem olduğu gün sabahtan da gün itibariyle teşkilatımızla sizlerle hep irtibat halindeydik. Depremin vermiş olduğu akıbet Kahramanmaraş bölgesinde, 10. şehidimizde deprem gerçekleşti. Biz o süreç içerisinde kendimizi Sarız'ı biliyorduk başkanım. Yoğun bir deprem yaşandı ama can kaybı olmadığına hakim olduktan sonra kendimizi de götürüp oradaki acının üzerine bir araya sokuşturalım, şey yapalım demedik. Elimizden geldiğince Adnan Başkanımın koordinatörlüğünü de zaten yürüttük. İl başkanımızın. İlçemiz gerçekten Göksun, Afşin, Elbistan üçgenine daha çok seferber oldu. Buradaki herkes köyündeki yorganına kadar, battaniyesine kadar, evindeki yemeğine, sabah kalkıp yapmış olduğu kömbeye kadar getirip götürmemiz gerektiği düşüncesiyle bizlere teslim ettiler. Biz ilk gün Göksun merkezde olmak üzere ilk biz ulaştık orada. İnsanlara yardımcı olduk. Ondan sonra işte oradaki acılar dindirilmedi tabii ki de ama hafifletildikten sonra ilçemize döndük. Sizlerle işte durumun akıbeti hakkında bilgilendirdikten sonra ilçemizin de afet kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini dillendirdik. Sağ olun, sizler de her zaman bizim yanımızda oldunuz. Bu konuyla ilgili devlet yetkililerimize, büyüklerimize dillendirmek yetmiyor. O kaynakların doğru şekilde doğru insanlara da aktarılması gerekiyordu. Sayenizde onlar da ulaştırıldı. Sonuç aldık. Sağ olun, teşekkür ederiz. Resmi yasal süreç var burada. 1500 tane konutun elden geçirilip elenmesi, gözden geçirilmesi. Burada da muhtarlarımıza çok görev düşüyor. Hasarlı hasarsız Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ndeki vatandaş çalışma arkadaşlarımıza 1500 tane evin değerlendirilmesi gerektiriliyor. O değerlendirme 1500'ü tamamladıktan sonra da sizin girişimleriniz sayesinde işte süreç tamamlanmış olacak. İlçemizdeki afetle bir şekilde acıları sarılacak ve bu süreçte en çok mağduriyeti biz de yaşadık. Belediye binamız hasarlı, vatandaşlarımız burada biliyor. 3 gün içerisinde de tahliye kararı alındı. Biz de boşaltma işlemlerine başladık. Geçici olarak bazı kamu binalarında da olduğu gibi bizde de aynı sıkıntı var. İşte yaralarımızı saracağız. Sizler sayesinde yeni binalar yapacağız. Yeni konutlar, daha sağlıklı, daha insan sağlığına veya da depreme dayanıklı konutlar üretilerek Sarız halkının burada kalmasını sağlamak istiyoruz başkanım. İşte buradan zaten göç veren bir ilçe. Bu depremle de eğer devletimiz afet alanı ilan edip de buradaki insanlara sahip çıkmadığı takdirde çok insan da buradan göçüp gidecek. Onların da göçmemesi için, burada kalabilmeler için de Allah izin verirse afet ilan edildikten sonra daha iyi şartlar oluşacağını düşünüyoruz. Hatta güvenli bölgeler açısından da buranın göç alabileceği kanaati bile oluşmuş durumda. Devlet yukarıda Büyükşehir Belediye Başkanımızla yaptığımız toplantılarda falan ve gözlemlediğimizden sonuçtan da bu Afşin, Elbistan, Göksun üçgeninden evlerin yakın olması, akrabalık düzeylerinin buralarda oluşması sebebiyle de buralarda da insanların ikamet etmek isteyen insanlar da oluşacak zaman içerisinde. İlçemiz içinde belki de hayra dönüşecek bir süreç içerisindeyiz. Ayağınıza sağlık diyorum. İlçem adına, belediyemiz adına hepinize şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Bizlere böyle acılar yaşatmasın inşallah. İl teşkilatı olarak olayın olduğu 6 Şubat tarihi sabah itibariyle ilk Sarız Belediye Başkanımızı arayarak olaya başladık. İl teşkilatımız oluşturduğumuz 15 kişilik bir heyetle tek tek yara gören, hasar gören Maraş'a bağlı 11 ilçemiz ve 4 belediye başkanımızla koordineli bir şekilde eksikleri anında tespit edilerek ekiplerimiz tarafından ne ihtiyaçları varsa o günün sabahı itibariyle oluşturmuş olduğumuz komisyonlarla birebir aynı gün içerisinde ihtiyaçlara ulaştırmaya çalıştık. Bu arada sağ olun, burada Pınarbaşı Belediye Başkanımız, Sarız Belediye Başkanımız yol güzergahında olması hasebiyle, olaya en yakın bölge olması hasebiyle sizlere de çok iş düştü burada. Allah hepinizden razı olsun. Ekmeğinizi bölüştünüz, paylaştınız. Herkes her şeyini o gün getirdi burada. Allah bir daha inşallah bizlere böyle bir şey yaşatmasın. Bundan sonraki süreçte de il teşkilatı olarak, bütün teşkilatlarımız olarak Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımız, ilçe başkanımız her zaman 24 saat emrinizdeyiz. Hangi türlü ne sıkıntınız olursa olsun bir de telefon açmanız, alo demeniz bizler için yeterli. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin inşallah. Burada da bu şekilde bizleri karşıladığınız için ben de çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Stresini atamıyorum.
Nereye karargahı yaptın?
Değerli kıymetli başkanım da.